Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Yilmaz. Şimdi size bu videomda e, insanlar arasında neden saygı duymak gerekir? Yani bu hayatımızda neden saygıyla yaşamalıyız? Ya da saygısız yaşanabilir mi? Bunun gibi bir takım nedenler söyleyeceğim. Öncelikle şimdi yani saygı duymak Adem'le Havva anamızdan yaratıldığından beri bizim bir e, vücudumuza endekslenen e, bir yaratılış, yaratılış biçimi. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yaratılış biçimi. Yani şimdi saygı bir nesne değil, bir varlık değil, görüş değil. Sadece bir içimizde ruhani bir şey olarak böyle, yani nasıl diyeyim, böyle e, mesela insanda e, üç tane ruh hali var. Mesela kalp, fıkıh, bir de ruh. Bedenimizde ruhumuz. Bedenimizde ruhumuz var. Yani insan ruhuyla bir işe yönelir ve ruhu beynine, beynine yansır. Beyni de onu duygusal, Allah'ın verdiği bize duygusal bağ olarak beyin bizi yönlendirir. Bu duygusal bağın içinde saygı da vardır. Yani saygı Allah bizden bize, biz Allah'ta Allah tarafından bize verilen bir yaratılış biçimi biçimimiz yani. Şimdi mesela say, dünyada mesela atıyorum şöyle örnek vereyim. Saygı olmadığını düşünelim. Örnek veriyorum, saygı yok. Mesela insanların hali nasıl olurdu? Mesela saygı olmasaydı bence çok kavga olurdu. Geride barışma süre- dönemi bir süreç, yani barışma süreci olmazdı. Niye? Çünkü saygı duymaya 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 insan birbirine ne olacak? Bir yani sürekli sinir kontrolleri çalışacak vücuttaki sinir sistemleri. O sinir de geri saygı ruh halimizdeki, yani beynimize giden damarlardaki, e, beynimizdeki duygusal bağla bağlanan damarlardaki ruh halimize yansımayacak, saygı duymayacağız. O zaman sinirlene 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 ne olacak? En sonunda patlayacağız, birbirimizi öldürürüz. Yeriz birbirimizi. Yani sonuç hiç, hep kötüye gider. Yani iyi bir tarafa gitmez.
Onun için saygıyı Allah bize bu dünyada nasip etmiş, yaratılmış, yaratılışımızın içine koymuş. Yani saygı olmazsa olmazımızdandır. Mesela şimdi bizim doğduğumuzdan e, büyüyüşümüze, olgunlaşma dönemine gelene kadar ilk eğitim sistemimizdeki, okuldaki aldığımız eğitimle, bilgilerle duyulan saygı psikolojik olarak vücudumuza yansıyor. Ve bu bizi ileride atıyorum yirmi beş yirmi altı yaşında bir iş hayatımıza atılacağımız zaman saygı duya duya oralara kadar çıkıyoruz yani. Geliyoruz ve bir yerleri kazanıp amir, memur, doktor bir şeyler oluyoruz. Saygı duyarak yani saygı bir de şey e, ne diyeyim, anlayış göstermek yani. Anlayış gösterirsek buralara kadar ge- gel, ge- gelebiliyoruz. Amir, memur, doktor olabiliyorsun. Avukat ya da. Ne kadar çok be- da beynini çalıştırırsan, derse kafanı verirsen, o kadar çok saygılı olursan yani bir şeye bir de idrak etmek var. Derse tecrübe edinmek, böyle çabalamak, sabretmek, saygılı olmak seni en üst seviyelere çıkaracak potansiyele gö- doğru götürüyor. Onun için saygı iş hayatımızda, maddi, şöyle diyeyim, maddi hayatımızda ve manevi hayatımızda saygı çok önemlidir. İkisinde de çok önemli. İkisinde de yüzde yüz yani. Maddiyatta bizi en üst seviyeye çıkarır. Ee, şey olarak en üst seviyede tutar. Yani rütbemizin yükselmesini olanak sağlar. Maneviyatta da bize insanlarla iletişimimizi ve hoşgörümüzü hele de hele de evlilikte evlilikte iyi bir yuva kurulur. Yani iyi yerlere gelinir. Allah hani derler ya bir yastıkta kocatsın diye. Bir yastıkta eşinle beraber belki bu dünyadan göçüp gidersin. Beraber yaşarsın. Saygı duya duya. Her şey Allah ne diyor? Her şey her, her şey sabredenlerle beraberdir. Onun için saygı, sabretmek çok önemli.
Saygı çok önemli. Hem mad- maddiyatta hem maneviyatta. Onun için saygı çok önemli bir nokta. Zaten mesela okulda eğitim verirken ilk başta e, çocuklara mesela anaokulunda ilk baş niye anaokuluna gidiyoruz mesela? Anaokuluna gidiyoruz çünkü anaokulunda oy, oyuncak oynuyoruz değil mi? Nasıl e, çocuk eğit yani öğretmenlerimiz tarafından nasıl yapboz birbirine takılır? Atıyorum bilmem nasıl bisikletle dengede kalınır ana sınıfın içinde. İşte ne bileyim Hacivat'la Karagöz konuşmaları, işte ne bileyim tahtaya yazı yazı okuma, yazı yazma, birbirine yemek yerken anaokulundaki çocuklar birbirine olan çocukların saygısı, saygıyı öğretme. Mesela birbirine e, pasta verirken kendi aralarında paylaşırken çocukların birbirine sinirlenmeden, kavga etmeden birbirine e, destek olma eğitimi verme. Adı üstünde anaokulu. Burada anaokulu. Annemizin bizi evde yetiştirdiği gibi öğretmen annelerimiz de orada bizi yetiştiriyor. Bize annemize destekçi onlar. O öğretmenlerimiz de bir anne sayılır. İşte bunun gibi anaokulunda öğretilir ve büyüdük, büyüdük, büyüdük mü mesela iş hayatımızı kurduk mu evlendik, evlendiğimiz zaman saygıyı ruhumuza işlenmiş olur. Anaokulunda ama ilk başta dediğim gibi anaokulunda başlar saygı ama ilk başta dediğim gibi şey Adem'le Havva'dan yaratılışımızın gayesinde var saygı. Yani bizim yaratılışımızın amacı amacının içine konulan bir bedenimizin içine konulan bir şey varlık diyeyim artık. Varlık noktası. Onun için saygı çok önemli. Ne bileyim başka nasıl örnek verebilirim? Ee, yani saygılı olmazsak Her türlü şeyde, her türlü şartlarda yani. Saygı mesela şuraya baktığımız zaman dünyamızı A'sından Z'sine kadar bütün her şeyde. Araba sürmesinden tut, uçak sürmesinden tut, top oynamasından tut, ip, ne bileyim e, iş hayatından tut, eşle eşlerin birbirine davranışından tut. Yani hayatımızın her şeyiyle, her şeyle alakalı. Mesela bir göl kenarında balık avlamakla tut, oltayla, ne bileyim daha değişik yani. Dünyada her şeyle alakalı saygı. Onun için saygı önemli. Arkadaşlar videom bu kadardı. Şu an saygıyla söyleyecek aklıma bir şey gelmiyor. Onun için görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.